Duvardaki küçük bir çatlaktan evi izleyen fare, çiftçiyle karısının bir paket açtığını görür. "Yiyecek olmalı" diye sevinir. Ama paketten çıkan şeyi gördüğü an içi donar. Bir fare kapanı. Korkuyla bahçeye fırlar, bağırmaya başlar. "Evde fare kapanı var. Evde fare kapanı var." Tavuk eşelendiği yerden başını kaldırır, güler. "Bu senin sorunun, bana bir zararı yok." Fare umutsuzca kuzunun yanına koşar. Kuzu sakin bir sesle cevap verir. "Üzgünüm. Senin için dua etmekten başka yapabileceğim bir şey yok." Son çare ineğe gider. İnek kahkaha atar. "Ben mi tehlikedeyim? Bu benim meselem değil." Fare, başı önde, kimseyi ikna edemeden eve döner. O gece evde bir gürültü kopar. Fare kapanı kapanmıştır. Çiftçinin karısı karanlıkta ne yakalandığını görmek için eğilir. Ama kapanın zehirli bir yılanın kuyruğunu tuttuğunu fark edemez. Yılan can havliyle saldırır ve kadını ısırır. Çiftçi karısını hastaneye yetiştirir. Kadın döner ama ateşi düşmez. Şifa olur diye sıcak bir çorba yapmak ister. Bıçağı alır. Tavuğu keser. Ertesi gün komşular ziyarete gelir. Onları doyurmak için bu kez kuzu kesilir. Birkaç gün sonra kadın ölür. Cenaze masraflarını karşılamak için çiftçi en son ineği de satmak zorunda kalır. Tüm bunları fare duvardaki deliğinden sessizce izler. Biri sana bir derdini anlattığında "Bu beni ilgilendirmiyor" demeden önce iki defa düşün. Çünkü birimiz tehlikedeysek aslında hepimiz tehlikedeyiz. Dünya kötülerin yaptıkları yüzünden değil, iyilerin susup izledikleri yüzünden bu halde. Bir gün sana da ihtiyaç duyulacak. O yüzden bugün birinin uzattığı eli görmezden gelme. Empati lüks değil, sorumluluktur.